Kasino Genç'ten herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün 15.000 liralık devasa bakiyemizle Sweet Bonanza'dayım. Ama telefonda oynuyorum, görüyorsunuz. Arkadaşlar uzun süredir tatildeyim. Daha da eve dönüş yapmadım. O yüzden telefondan biraz slot çevirecektim. Bunu da kayda almak istedim. Belki güzel bir kazanç alırız. Sizle paylaşırım diye düşünüyorum. İnşallah öyle bir şeyler olur. Önce şu 14.000 liraya kadar 140 liradan çevrimleri yapacağım. 14.000 liraya kadar 140'tan çevrim de kardeşim hiç mi bir şey vermezsin be? Hiç mi bir şey vermezsin be? Yani bildiğiniz ananı sikeyim. Ha. Tamam. Az kala 14.000'in altına düşecektik. Bonus satın alma 14.000 liradan yapamayacaktık. 14. Al babacım, al babacım, ver babacım. 14.000 liradan bonus satın almamızı yaptık. Şöyle sesi de bir kısayım aga. İnşallah ses az gelmemiştir size. 20 çarpanı kaçırdık. Güzel. Boş geçti. Boş geçti. Boş. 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 Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. At güzel bir çarpan at şuraya. At bir çarpan şuraya. Güzel Solomon'unu sikeyim. Oh, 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 oh. Adamsın lan. Adamsın lan sen. 50 bin lirayı koyduk. Mükemmelsin. Tatil parası çıktı yeminle vallahi. Çok güzel. Ananı sikeyim. 60x. Ulan birazcık daha yükselseydim var ya. Efsane efsane olacaktı ama maalesef yükselmedi. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. 91 lira. Bir de uzatma gelseydi var ya tadından yenmezdi. Neyse 19 çarpanı da böyle koyduk. Abi dakikalar içerisinde 56.865 bin liraya ulaştık. Şöyle yapalım. 500 liralık farmlarımız meşhurdur biliyorsunuz. İlk önce biraz 500 liradan farm atacağım. Sonrasında deliliklerimize doyum olmuyor. 50 bin liradan bonus satın alma yapacağım gençler. 50 bin liradan bonus satın alma yapacağım da ilk önce belki bonusa ne girerse eskaza olur ya anasını satayım. Eskaza belki bir bonusa girer. Olur. Olmaz diye bir şey yok. Eskaza bir bonusa girebilir. Bonusa girerse 50 bin lirayı köşeye koyarız. O şekilde devam ederiz. Lan at şuraya iki şeker daha. Yavşak herif seni ya. 400. Hadi be babacım. Hadi be babacım.
Ya ananı sikeyim. Aç bir bonus. Aç bir bonus. 60 bin yap, bir şey yap ama hiçbir şey vermiyor ya. Tamamıyla boş geçti var ya bir. Ama bak şunu da unutmayın. Eğer Sweet Bonanza farmda boş geçiyorsa bonus da ödeyecektir ha. Yani bu uzun deneyimlerim sonucunda emin. Ananı sikeyim. 500 liradan bonusa girdik hem de kasa 54 bin lirayken umarım güzel bir ödeme yapar ve burada alır kaçarız gençler. Güzel bir ödeme bekliyorum. <laughs> Ne olursun üzme beni. Ya abi bak 4-5 spini boş geçtin. Bari şuralara bir şeyler yapıştır, bir uzatma at, bir şey yap. Bir çarpanı şuraya mesela. İki çarpan al annene ver. Bonus tövbe söyleyeceğim olmayacak. Lan bonus açıyorum biz var sevindir. 25 çarpan da boş geçti. 250 ananı avradını ya. 600 neyse hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. 24x'te böyle aldık. 14.400 lira. Hiçbir şey atmadı. At bir şey. At bir şey. At bir şey. Ananı sikeyim. 71.440 lira. Al lan oğlum, almayacağım. Tamam. Tamam. Burada keselim arkadaşlar. Daha fazla zorlamayalım. Karımızı alıp uzayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmına Telegram'ımı, Discord'umu ve Twitter'ımı ekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.